Sevgili dostlar, bugün çok ünlü şarkıcı, fenomen Kerimcan Durmaz'ın haritasına bakacağız. Kerimcan Durmaz Akrep burcudur. Güneşi akrep olan insanlar gerçekten yıkılmaz. Gerçekten yıkılsa bile küllerinden doğarlar ve hayatına daha da güçlü şekilde ayağa kalkıp devam ederler.
Lütfen frekansınızı aptal saptal cümlelerle, kelimelerle düşürmeyin. Siz neyseniz osunuz.
Kesinlikle.
Hiçbir şey sizin mental sağlığınızdan önemli değil. Ne yaşarsanız yaşayın, bu hayata bunun için geldik zaten. Bu hayatı tecrübe etmek için geldik.
Neden başarılı, neden ünlü, neden fenomen, neden insanlar çok seviyorlar ve takip ediyorlar ve gerçekten birçok ünlüleri de kendisine çekiyor ve, ve çok komik. Neden? Bunlara bakıyoruz.
Hiç bu kadar şık şok görmedim. Altın varaklarla yazmış.
Ay şu, şu şokun şıklığına bakın. Nasıl böyle altın varaklarla şok yazısı ben ilk defa ben de gördüm.
Çok güzelmiş.
Ay gerçekten en şık şok. Şık şak şok.
Ve ünlü olması da Mars Aslan'da, Güneş Akrep'te. Bu burçlar daha da çok kendisine statüyü isteyen, görünür olmak ister. Mars görünür olmak için çabalar, görünür olmak için mücadele eder. Kendisini merkeze koymak ister ve bunun için çabaladığını, gerçekten mücadele verdiğini gösteriyor. Sadece ünlü olmak için yani çok şey yaptığını gösteriyor. Çok fazla çalıştığını, gerçekten bunun için bayağı mücadele verdiğini ve gerçekten kendi emeğiyle ünlü olabildiğini gösteriyor.
Yani gingerbread şey yapacağız.
Eyvallah kardeşim, gingerbreadleri.
Takım elbiseliyiz, bize yaptığın harekete bak. <laughs> Yakışıyor mu lan sana?
Güzel konuşması, gerçekten konuşmasıyla insanı kendisine çekmesi, Merkür'ün aile kavuşması, terazide olması, gerçekten barış istiyor, gerçekten güzel ilişkiler kurmak istiyor. Kimseyle kavgaya, tartışmaya girmek istemiyor. Tüm kavgaları, yani böyle bir şey oluşmaya başladığında gerçekten kendisini çok rahatsız hissettiğini, orada böyle bir çatışma başladığında ya da bir gerginlik başladığında oradan böyle hızlı uzaklaşmaya çalışıyor. Ama diğer taraftan da baktığımızda Akrep burcu olduğu için birçok şeyin üst üstüne gidiyor, korkularının üstüne gidiyor. Bundan dolayı da başarısı devam ediyor. Çünkü yani kim ne diyecek, kim benim hakkımda ne diyecek diye takıyor tabii ki de, ama takmasına rağmen korkularının üstüne gittiğini gösteriyor. Bu yüzden de başarılı olduğunu gösteriyor. Konuşmasının nazik olması, dişil enerji gibi konuşması Merkür'ün aile kavuştuğunu gösteriyor. O yüzden daha da nazik, daha da zarif, daha da duygularıyla konuşuyor. Yani konuşması Duygularıyla harmanlanmış konuşması, duygularla konuşuyor. Konuştuğunda sen ne hissettiğini hissediyorsun. Bu kadar çekici olması da kendi güneşi Venüs'le kavuşuyor. Gerçekten bu inanılmaz çekici insanları yaratıyor. Güzel, yakışıklı insanları yaratıyor. Bu yüzden de bu güzelliğiyle, kendi yakışıklığıyla insanları kendisine çekiyor. Ve tabii ki de güzel, böyle dilli, güzel konuşmaları olduğu için de insanlara inanılmaz kendisine çeken bir enerjisi olduğunu gösteriyor. Ve her zaman barış içerisinde, her zaman barış için konuştuğu için, yani barış olsun, huzur olsun diye kendi içindeki gerçekten kalbiyle konuştuğu için de bu birçok insanın kalbine bulaşıyor.
Her şey gönlümüzce, güzel kalbimizce ener.
İnşallah içimizden, güzel kalbimizden ne geçiyorsa gerçekleşsin.
Evet.
İyi niyetlerle istediğimiz her şey hayata geçsin.
Oldu.
Oldu oldu oldu. Yedi yedi yedi.
Yani bu kadar gerçekten ünlü olması da tesadüf değil. Çünkü kendi haritasında da bunu destekleyen açı olduğunu gösteriyor. Yani bu hayatta kim olması gerekiyor diyen işaretle Jüpiter şans gezegeni kavuşuyor. Bundan dolayı da gerçekten inanılmaz güzel başarılara adım atacak, daha da büyüyecek, daha da global şeylere çıkabilecek, öyle potansiyele sahip olduğunu gösteriyor. Ama en önemlisi unutmaması gereken şey her zaman güzel şeyleri yayması gerektiğini gösteriyor. Eğer insanlara karşı, insanlara çok aykırı, kötü, yani kötü, negatif enerji yayarsa bu enerji ters çalışabilir. O yüzden ki de öyle şeyleri yapmış olduğunu biliyoruz. Ondan dolayı da bayağı zarar gördüğünü ve çok yıprandığını da bundan dolayı olduğunu gösteriyor. Bu hayatta insanlara çok güzel şeyleri öğret- öğrettiğinde, ahlaklı olduğunda, inançlı olduğunda daha da çok güzel başarılara adım atacağını gösteriyor. Genel olarak eğer haritasına baktığımızda güneşini çalıştırıyor Akrep'te. Korkuların üstü, üst üstüne gidiyor yani. Mars Aslan'da daha da ünlü olmaya, görünür olmaya mücadele veriyor, çalıştırıyor.
Ayağınızı denk alacaksınız. Tamam mı? Bak başka...
Tamam.
Ha, ne yapıyor lan bu? <laughs>
Merkür'ü terazide inanılmaz zarafetli konuşuyor. Kendisini nasıl ifade edeceğini biliyor. Bu da çalışıyor.
Eril daha böyle daha erkeksi görünen, evet, enerji, eril enerji.
Erkeksi. Hoşuna gitti mi bu? Bunu zaten sen kendin yaptın da hoşuna gidiyor mu böyle
Hoşuma gidiyor. Aslında içimde var olan bir enerjiydi ama çok fazla ortaya çıkarttığım bir enerji değildi. Birazcık üzerine gidince erillik.
erillik?
<laughs>
Venüs'ü zaten çalışıyor çünkü kendisine inanılmaz güzel insanları çekiyor, ünlüleri de çekiyor, başka insanların da odağını çekiyor.
O yüzden bu da çalışıyor. Ayını da çalıştırıyor. Arkadaşı var. Arkadaşıyla beraber iş yapıyor. Ve bundan dolayı da başarılara adım atıyor.
Her şey gönlümüzce güzel, kalbimizce ener.
İnşallah içimizden güzel kalbimizden ne geçiyorsa gerçekleşsin.
Evet.
İyi niyetlerle istediğimiz her şey hayata geçsin.
Oldu.
Oldu oldu oldu. Yedi yedi yedi.
Haritasında olan tüm potansiyelleri kullanıyor. Daha da kullanması gereken şeyler var ama şu anda birçoğunu kullanıyor. O yüzden bu kadar çok başarılara adım atıyor, bu kadar çok ünlü oluyor. Potansiyelini kullanmaktan korkmuyor ve bu potansiyeli doğru şu anda yönlendirip gidiyor. Ama eğer tam tersi yollardan giderse o zaman da başka şeyleri konuşuyor olacaktık. Şimdi Kerimcan Durmaz için tarotta bakmak istiyorum. Yani şu anda mutluyum demişti. Gerçekten mutlu mu diye bakacağız. Bakalım gerçekten mutlu mu? Şu anda yani normal olduğunu gösteriyor. Şu anda hayatı çok hızlı gittiğini gösteriyor. Gerçekten de tabii ki de mutlu da olabilir. Yani enerjisi çünkü yüksek insan ve gerçekten de her şey çok hızlı ilerlediğini gösteriyor. Bu hızlı ilerleyişten memnun mu? Ona bakalım. Hayatı çok hızlı aktığını gösteriyor. Yani çok fazla eylemler yaptığını gösteriyor. Şimdi bu eylemlerden memnun mu kendisi? Yani mutlu mu? Ona bakalım. Bu eylemler ona para getirdiğini gösteriyor. Yani belki YouTube'da bayağı videolar çekiyor, vloglar çekiyor. Belki bunun için bayağı uğraşıyor gerçekten ve hayatı bundan dolayı çok hızlandığını gösteriyor. Ya da daha farklı bir şeyleri var. Yani daha da vlogdan farklı bir şeyler de yapıyor. Bundan dolayı çok fazla şeyleri var yapacaklar ama yapacakları şey ona para getiriyormuş. Bundan dolayı bunun için yaptığını gösteriyor. Yani para geliyorsa tabii ki de mutludur. Şimdi hayatında gerçekten birisi var mı? Tarotlardan bakalım. Var demişti.
Peki sevgilin var mı?
Sevgilim yok. Evet.
En çok merak ettiğim soru. Question is coming. Hayatında biri var mı?
Hmm. Hadi bakalım cevaplayalım. Var, evet. altı yıldır falan birbirimizi tanıyoruz.
Hayatında birisi var mı? Yok. <laughs> Yok olduğunu gösteriyor. Yani şu anda kendisini çok varsa bile kendisini çok yalnız hissettiğini gösteriyor. Yani çok farklı, onu yalnız hissettiren insan ya da onunla aynı görüşte olmayan çok farklı insan olduğunu gösterebilir. Ya da gerçekten yok ve bundan dolayı da mutsuz olduğunu gösteriyor. Çünkü hayatı Aşktan yana böyle gri tonlara boyandığını gösteriyor. Belki ayrılmış da olabilir. Şimdi daha nelere bakabiliriz? Geleceğine bakalım. Geleceğinde neler olacak? Bakalım. üç ile altı ay süreç içerisinde hayatında neler olacak? Oo, böyle şey olacağını gösteriyor yani. <laughs> Ben e, normalde Kerimcan çok e, Kerimcan Durmaz'ın videolarını izliyorum ve çok beğeniyorum. E, çok mücadele veriyor. Gerçekten kendi hayatında bir şeylere ulaşmak için çalışıyor, çabalıyor. O yüzden yani bu kart benim için e, biraz şey oldu. Yani zor bir süreçten geçeceğini gösteriyor. Biraz daha zor süreçten geçtiğini de gösteriyor. Buradaki kartların da baktığımızda yalnızlık hissettiğini gösteriyor. Yani yanında birisi olsa bile kendisini yalnız hissediyor. Şu anda çok fazla koşturuyor. Bundan böyle bir enerji alıyor, para alıyor ama bazı zorluklarla da karşılaşacağını gösteriyor. Arkasından iş çevril, çevrilebilir. Hayatında bir siyah bir dönemden geçiyor olabilir. Yani böyle bir, ama bu durum geçecek. Bu durum onu daha da çok güçlendirecek, daha da çok gerçekten uyandıracak ve bazı şeylere gerçekten gözü açılacak, daha da olgunlaşacağını gösteriyor.
Değilim şu an. Mutlu değilim şu
Bu altı ay süreç içerisinde onun yani bambaşka insan olacağını da bekleyebiliriz. Değişeceğini gösteriyor. Yani inanılmaz hayatında birçok insanı eleyeceğini de gösteriyor. Yani hayatında öncesi sonrası diyecek bir şey yaşayacağını gösteriyor. Şimdi yani daha neler yaşayacak yani bu üç ay, üç altı ay içerisinde. Parayla ilgili konularda da böyle bir beklenti içerisine gireceğini gösteriyor. Birisi parasını alıp vermeyebilir bu süreçte, yani borca alarak ya da kendin, kendisine gelen paralardan da memnun olmayabilir. Bir tane daha kart çıkartalım. Yani bu durum düzelecek mi yoksa uzun süre böyle mi devam edecek? Güzel bir şey yok mu? Oo. Bir insan çıkacağını gösteriyor hayatında. Bu durum, bu durumu bir kadın da etkiliyor olabilir. Yani bazı kadın figürlerden kendisine arkadan darbeler yiyebilir ya da parayla ilgili konularda bir kadından dolayı parası gelmiyor olabilir. Burada bir kadın var ve bu kadın onu çok bekletiyor olabilir ya da onunla bir ilişkisi bitiyor olabilir ve gerçekten bir zor süreç içerisinden geçeceğini gösteriyor. Ama bu durumdan da
an. Aa, kum fırtınası, aman tanrım, bizi koruyun. Aa! Aa!
bekleyeceğini gösteriyor. Yani daha da nasıl ilerleyecek acaba, etrafında daha da nasıl insanlar çıkacak acaba, gerçekten beni destekleyen insanlar benim yanımda mı kalacak yoksa yani desteklemeyen insanlar mı devam edecek diye böyle bir şeyin içerisine girecek. Sonradan bir kadın figürü de Kerimcan Durmaz'ın hayatında bir büyük rol oynayacağını gösteriyor ki kardeşleri olabilir, kız kardeşleri, arkadaş, kız arkadaşları da olabilir. Gelecekle ilgili konularda beklemesi gerektiğini gösteriyor. Zor süreçleri de atlatması gerektiğini gösteriyor. Ve hayatında Bir insan çıkacağını gösteriyor. Bakalım neler olacak.